Sakarya Akülü Araba Dünyası'ndan herkese merhaba. Yeni bir akülü araba videosu ile karşınızdayım. Bu görmüş olduğunuz ürün 4x4 12 volt bir akülü araba. Öncelikle böyle bir sözüme başlayayım. Mercedes'in AMG GT modeli olarak geçenin kopyası diyebilirim. 2588 modeli diye internette de zaten aratırsanız bunun çeşitli verilerine ulaşabilirsiniz. Yavaş yavaş döndürüyorum akülü arabamızı. Yavaş yavaş etrafından görün. Işıkları güçlü, kuvvetli ledleri var. Montajı yapılmış lastikleri var. Lastikleri EVA lastik diye geçer. Yumuşak lastik, ses yapmaz, dayanıklıdır. Arkasında iki tane daha tekerlek var. 4x4 bir model olduğu için taşınması, ileriye geri gitmesi biraz zor olduğundan dolayı ön tarafında bir tutamak vasıtasıyla, şimdi o tutamağı da göstereceğim. Şöyle durduralım. Ön tarafındaki tutamak vasıtasıyla kaldırılıp rahatça hareket ettirilebiliyor bu ürünümüz. 12 volt demiştim. 4x4 demiştim. Yan aynaları açılıp kapanabiliyor. Direksiyon üzerindeki tuşlarından biri korna, biri müzik çalar olarak yönlendirebiliyorsunuz. Yine arkasında logoları var. Mercedes logosu, AMG ve GT logosu. İki çift kişilik koltuğu var. Gerçekten iki tane çocuk yan yana sığabilir, öyle söyleyeyim. Sedan modeli. Biraz yere basık ama diğer birçok sedan araca göre de yüksek. Onu söyleyebilirim. Tekerlekleri biraz küçük olduğundan dolayı kasası çok yüksekte durmuyor gibi. Fakat dört tekerleğinde de yay ve amortisör olduğu için esneyebilme özelliğine de sahip. Yan kapıları açılıp kapanabiliyor. Bunu söyleyebilirim. Uzaktan kumandalı park modu var. Beşik modu var. İleri ve geri şeklinde beşik, mesela çocuğu koy içerisine, küçük bir çocuğu ileri geri ileri geri ileri geri beşik modunda sallayarak uyutabilirsin belki, hani eğer durursa çocuk diyebilirim. Uzaktan kumandası mevcut demiştim. Çocuk kendisi de kullanabiliyor. Akülü arabanın içerisindeki bir tane tuşta hızlı ve yavaş modu olarak onu kullanabiliyorsunuz. Işıkların açılıp kapanma özelliğini sağlayacak bir tane daha butonu var. Multimedyası var. Akü şarj göstergesinin üzerindeki ışıklar vasıtasıyla görebiliyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Bu akülü arabamızla alakalı 12 volt 12 volt 7 amper aküye sahip bu aracımız ve tam şarj ile 1 saat, ortalama 1 saat. İşte 3. kademede çok hızlı giderseniz ve çocuk ağır, 2 tane çocuk binerse üstüne yarım saat atıyorum. Bir çocuk bindi, hafif bir çocuk. Yol düz, birinci kademede kullanıyorsunuz, 3 saat 4 saat kadar gidebilme olanağına sahip bir araba. Şöyle bir durduruyorum videoyu kısaca, kapılarını açacağım.
Akülü arabamızın kapılarını açtım. Şöyle bir de böyle dönsün. Şöyle bir de böyle dönsün. <laughs> Boyası bunun üzerinde plastik karışım, vernikli bir plastik karışımı olduğundan dolayı böyle gerçek araba boyasına yakın bir şekilde parlaklığı var, öyle söyleyebilirim. Üzerinde simli bir boyası var. Gayet güzel ve düzgün atılmış durumda. Park sensörlerinin olduğu yerleri falan, o detayları görebiliyorsunuz. Yani çok güzel işçilikleri üretilmiş akülü arabalar diyebilirim. Etrafında da bu şekilde kapısı açıkken görüyorsunuz. O oturma koltukları, yani çocukların oturduğu koltuklarda 3 noktalı emniyet kemerleri var. İkisinde ayrı ayrı. İki çocuk ayrı ayrı emniyet kemerlerini bağlayabiliyor. Ve yumuşak, muhtemelen imitasyon deridir diye tahmin ediyorum. Gerçek deri kullanacaklarını çok sanmıyorum. İçinde sünger ve dışında imitasyon deri kaplamalı koltuklarımız mevcut. Bu akülü arabamızla alakalı. Başka ne diyebilirim? Başka ne diyebilirim akülü aracımızla alakalı? Şu sallanma modunu hani yapabilir miyim? Buradan geriye yani geriye gider mi gitmez mi bilmiyorum ama sizin için bir kısa da olsa az bir şey denemek istiyorum. Biraz daha ortalayıp az sonra durduracağım ve deneyeceğim bakalım. Siz de görmüş olursunuz. Yani standın üzerinden düşmezse birlikte denemiş oluruz. Şu tarafı kapatayım. Yine şu tek şuraların içerisinde yan taraflarda hep var. Motorları var. Şöyle bir açalım bakalım ne yapacak. Aynen böyle. Çok minimal hareketlerle ileri geri ileri geri gitmek suretiyle herhangi bir yere oynamıyor da görmüş oluyorsunuz. Hani biraz ileri veya biraz geri fazla gitmiyor gördüğüm kadarıyla, yoksa çarpar. Dandini dandini dastana. Bir de buna böyle bir müzik ekleselermiş aslında. Tam olmuş. Danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı. Yalnız bu niyeti bozdu, biraz ileriye doğru gidiyor gibi sanki. Yemesin lahanayı. Belki eğimden kaynaklanma olabilir. Eğimden kaynaklanıyor olabilir. Hani biraz döner standımızda eğim varsa belki bir tık ileri kayıyor olabilir. Ama <laughs> bu tam böyle çocuk böyle 1,5-2 yaşında olacak. İçine süngerleri, yastıkları dolduracaksın. Basacaksın. <laughs> Neyse.
Bu şekilde döndürelim. Başka anlatmayı düşündüğüm eksik kalan bir şey var mı diye düşünüyorum ama toparlamak gerekirse çok da aktaracağım ekstradan bir şey yok. Biraz daha dönsün, emniyet kemerlerine yakınlaşırım. Biraz da şöyle biraz üst taraftan şöyle üst kompozisyonu alırsam ürün kendini daha da çok belli eder. Şu pozisyonu alırsam kendi parlaklığını, rengarenkliğini görebilirsiniz. Hatta onu bir tur atalım da short video yaparken sanki bu açı daha güzel görünüyor gibi. Şöyle yapalım. Dönsün, dönsün, dönsün. Uuu, hakikaten çok güzel görünüyor ya. Ön taraftan özellikle müthiş görünüyor akülü araba. Enteresan yani. Ben buradayım diyor ya. Ben buradayım diyor. Siz nerelerdesiniz diyor. <laughs> Böyle bir akülü araba. Bunu da şey yapacağım. Bir kapıları kapalı bir tur atıp bir de bu tepeden çekimde bir tur attırdıktan sonra bunları video kesme programıyla short video olarak ekleyebilirim. Instagram'a da ekleyebilirim. Bu kısımları belki atlamışsınızdır veyahut da arabanın güzelliğine doyamayıp siz de benim videoyu çektiğim gibi ekranın başında bu kısımları aralıksız izliyor da olabilirsiniz. Bilmiyorum. Şöyle durdurdum. Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Biraz odak noktamı artırmam lazım. Parlaklığı artsın diye. Şöyle biraz rengi patlak gelebilir ama bu renk değil. Kesinlikle az önceki gibi gördüğünüz parlak bir rengi var. Şurada stickerları var. Hani devir göstergesi ve gaz göstergesi 0 yazıyor ve nikelaj krom kaplaması var. Hani dışındaki malzemeler krom kaplamadan yapılmış. Aynaların üzerinde bir tane şey kullanılmış. Bir kağıt parçası kullanılmış. Herhangi bir ne folyo ne de ayna, gerçek ayna kullanılmamış. Dediğim gibi bu koltuklar gayet yumuşak, hoş. Çocukların gerçekten rahat edebileceği koltuklar ve gerçek deriye de benzer. Yani gerçek arabaya üretilen kalitede üretilmiş. Dediğim gibi 3 noktalı emniyet kemerimiz mevcut. Şöyle göstereyim ayrı ayrı 3 noktalı. 2 tane çocuğun oturabileceği şekilde emniyet kemerimiz mevcut. Şöyle yaklaşacak olursak şurada dediğim gibi şarj göstergesi var. Hani şöyle biraz net diyebilir miyim? Net diyebiliyor muyum? Rengini tam gösteremedi ama nasıl yapalım, nasıl yapalım? Şöyle üstten bakalım.
Yo, rengi kısalım. O zaman belli olur. Evet. Mavi, sarı, kırmızıya doğru giden bir renk skalası görüyorsunuz. O da şarjın bittiğini gösteriyor. Şu an tekrar kendisini topladı. Burası da beşik moduydu. Burası ışıkları açma kapama yeri. Arkadaki stopları da açıp kapatıyor. Şurası start stop tuşu zaten görüyorsunuz. Hemen onu da bir ışığı kesmek suretiyle göstereyim start stop tuşunu. Ve tekrar kendi görüntüsünü aldı burada. Şuradan müziği kısabiliyoruz. Müziği kıstığımız zaman zaten direksiyon üzerindeki sesler de kısılmış oluyor. Affedersiniz. Bayağı bir kıstım bakalım. Şurada tam takmadığım için demonte şu an şık diye yerlerine oturmadı. Kendim oturtturmadım yani bilerek böyle oynuyor ama içine oturtturmadığım için. Şu an en kısık modu. Şurada cruise kontrolü <laughs> müzikler de böyle mevcut. Şurada 1 ve 2 hızlı ve yavaş modu diyebilirim. Gaz pedalımız var. Hani solda oturan çocuk ayağını bu tarafa koysun, sağdaki çocuk rahat beklesin diye ortaya konumlandırmışlar. Gaz pedalını ta en sağa koymamışlar. Soldaki çocuğa direksiyonda ona göre biraz sola doğru meyilli koymuşlar. Şöyle fark ediyor musunuz? Bilmiyorum. Başka ne diyebilirim? Başka bu kadar aktaracaklarım. Kanalıma destek olmak için öncelikle videomu beğenirseniz ve kanalımı da beğenirseniz çok makbule geçer. Şuradaki AMG logosunu da göstereyim. Bunlar da nikelaj. Krom. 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 Direksiyondaki de krom. Üstündeki ambalajını sökmedim. Bu şekilde. İçten bu arada kapılar açılıp kapanabiliyor. Hoppanak. Tamamdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Güle güle.